Kendi anne babasıyla çocukluğunda eksik kalan şeylerin ne olduğunu, neye açlığının olduğunu, neye ihtiyacının olduğunu, hangi ihtiyacın giderilmediğini kesinlikle tespit edip bununla ilgili şifalanmaları yaşamış olması lazım kişinin. Aksi takdirde gerçekten sağlıklı ilişkiler kurması mümkün olmayacaktır. Hatta önceki ilişkinin tamamlanamamış, ki hiçbir tarafı tamamlanamaz böyle bir ilişkinin. Tamamen ucu açık olur. Yani yaşanan her şey açıkta kalır. Onları tamamlamak üzere de bir, bazı ilişkilere girebilir kişi. Bu başka ilişkilerle tamamlanmaya çalışmaması, çalışılmaması gereken bir şeydir. Tam tersine o ilişkide açık kalan, dengesiz kalan, adaletsiz kalan her şeyi terapiyle çözmesi gerekir kişinin. Çünkü o terapide aynayı kendine tutacaksın. Hangi zaafının, hangi açık yönünün o ilişkide karşı tarafa bu alanı tanıdığını, ona bu izni verdiğini ve bunu sevgiyle karıştırdığını muhakkak çözümlemesi gerekir kişinin. Anlayacak seviyeye gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde bunu bir sonraki ilişkisinde de yaşayacaktır, sonraki ilişkisinde de yaşayacaktır. Hatta bütün ilişkilerine bunu yansıtacaktır. Bir noktadan sonra da bu için, işin içinden çıkılamaz hale gelir. Yani o kadar çok birikim ve tortu kalır ki ilişkilerden artık kişinin tetiklenen çok fazla noktası olacaktır ve ya toptan karşı cinsi reddedecektir, ilişkilerden uzak duracaktır ya da nefret ilişkisine dönüşecektir. Bu intikam alma ilişkisine dönüşecektir. Yani çok sağlıksız bir yere doğru gidecektir. Tamamen toksik ilişki dediğimiz ilişki kalıplarına dönüşecektir.